Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda kuzenim Berat var. Nasılsın?
İyiyim.
Heh. Şimdi arkadaşlar bugün gerçek Brawl Stars'ta değiliz. Null Brawl'dayız. Yani sahtede. Ama cezalı kutu açılımı gibi bir şey yapacağız. Yani kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. E, Brawl Pass'ten kutu, kutuları açacağız. E, karakter çıkarsa iki tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Yani öylesine eğlencesini yapacağız. Zaten gördüğünüz gibi sonsuzluk elmasımız var.
Bir milyon tane.
Burada sen çok gözükmüyorsun ama. Neyse bu kadar. Bu arada arkadaşlar e, onun şey onun ekranından göremeyeceksiniz ama o çıktı deyince ya zaten söyler. Ya ben onun profilinden bakarım ya da o karakteri seçer diye düşün yani. Şimdi hemen Brawl Pass'e geldik mi? Sen geldin mi?
Evet geldim.
Bekle şunu söyle.
Açtım.
Tamam ilk başta hayır büyük kutu açalım mor. Büyük kutu var ya. Tamam sıra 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 yavaş. Tamam bana çıkmadı. Çıkınca söyle tamam mı?
Benim bitti galiba. Aynen bitti benim.
Senin şarjın mı bitti?
Geliyorum hemen.
Tamam. O zaman ben de bekliyorum. Hatta videoyu durdurayım bir. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük kutuları açmadan.
Aa girdi. Aa Poco çıkmış bana.
Poco mu çıkmış?
Hiç haberim de yok ya.
Aa Poco çıkmış. Tamam. Tamam bana başka bir şey. Aha çıktı bana Gale çıktı.
Dur. Dur ben cezasını çekmedim bir ki be, Mega'ya.
Aa aynen dur ben de çekeyim. Gale çıktı. İki tane mega kutu ama sadece tamam.
Çünkü Mega kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı. Mega kutu gel. Tamam.
Tamam bir şey çıkmadı mı?
Ha ben yanlışlıkla salaklık bastım. Neyse.
Olsun olsun.
Ben Brawl Stars'tayım.
Zaten benim şeylerim bitti. Ama seninki yenilendi. Hadi iki yaz. İki yaz. İki yazınca çıkacak. Aa çıkmadı. Üç yazınca mı çıkacak? Kaç yazıyor hadi. Bana karakter çıkınca söyle. Aa bana Rosa çıktı. Ama az önceki Gale bayağı iyiydi. Tamam direkt.
Bana çıkmıyor.
Tamam hani iki mega kutumu şuradan. üç yazdı gelmedi.
Ama
Yine üç yazdı yine gelmedi.
bana artık üç yazınca gelecek.
Ben ikide mi yenilendi yok. Bakalım. Açılmıyor. Evet. Hadi.
Çıkmıyor. Ama ben Mortis çıkmış.
Çıkmıyor.
Hiç haberimde yok.
Lan sen nasıl görmüyorsun? Sana Mortis de çıkmış.
Ama önümde hiç gözükmüyor.
Oo, o zaman yavaş yavaş açalım. Sen çabuk şeyin.
Dört yazdı.
Aha.
Kalk.
Carl.
Dur şimdi. Beni bekle dur.
Buraya sen cezanı çekiyorsun şu an.
Ha, bir tane daha.
Bir tane, iki tane, üç tane daha mega kutu açacaksın.
Üç tane. Dört yazdı.
Yine mi?
Çıkmadı.
Tamam. Artık beş yazınca mı çıkacak sana? Hadi bir iki yazsın da bir karakter çıksın ya.
Tamam dur. Dört yazdı.
Dört mü?
Çıkmadı.
Burada bana karakter çıkmıyor değil mi?
Nereden Brawl Pass'e?
Arkadaşlar çıkmıyor şu an. Bu arada arkadaşlar video kendiliğinden kapanabilir. O yüzden aşağıda kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sen biraz gelsen kameraya gözükmüyorsun. Ne geldi Penny?
Ve Penny. Penny.
Tamam ben de cezamı çekiyorum.
Bana da geldi Barley.
Sana da Barley mi geldi?
Ee,
Tamam. Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Ben direkt iki mega kutumu açıyorum. Aha dört yazdı geliyor mu? Gelmedi.
ben altı yazdım.
Yine dört yazdı geliyor mu?
üç yazdı ya.
Gelmedi. Pardon.
üç yazdı yine.
Yine mi üç yazdı?
Abi ne şanssızım be. Hmm, girelim. Şöyle. İki yazdı, karakter gelmedi.
Ben bir de maxlayayım şu karakterleri. Öyle daha çok karakter geliyor bunda galiba.
Aynen dur, ben de maxlayacağım.
Gel biraz maxlayalım onları.
Benim şeyim maxlanıyor lan. yedi, yedi seviye olmak üzere. Galiba.
Bakalım.
Ben öyle yapmıyorum bak, ben böyle kısa yolunu buldum.
Benimki yedi yedi.
Benimki, benimki de sekiz seviye. Benim bak.
Ha, sese bak. Tamam bunu da altı seviye yaptı. Sonra Mortis de çıkmış. Tamam bu sondu.
Baksana aynı sayfama.
Serseri Mortis.
Mükemmel.
Kaç seviye oldun? Birazdan açmaya devam edeceğiz. Bu da yedi seviye oldu. Gel açmaya başlayacağız gel.
Dur dur dur. Beni ekliyor.
Ben başladım.
Poco da yükseltmiyor.
Tamam. Sana Poco'da mı çıktı ya? Çıkmıştı be. Ya hayır, trambolin.
Baksana aynı sayfaya.
Yok yok.
Bunda dokuz, bunda şey sekiz.
Bir elması hepsini maxlasam mı acaba? Yok ya. Havanları almayayım.
Ama ben neden mega kutu açtım yanlışlıkla bir tane.
Aa yanlışlıkla mega kutumu açtım. Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Yine çıktı aldım hızlandırıcı galiba. Aynen.
Aynen bana şey çıktı. Poco'nun aksesuarı ve Primo.
Aha El Primo. Tamam direkt bas.
Şey çıktı. Benim savaş kutular bitiyor.
Hmm. dört yazı geliyor mu? Gelmedi.
Kaç tane kalmış? altmış bir tane.
üç yazdı gelmedi.
Abi altı, altmış bir tane kalmış. Neyine bitiyorlar?
Arkadaşlar ben şunları maxlayıp e, hemen geri döneceğim.
Açıyor mu?
Evet arkadaşlar e, hemen kalem kutularımı açmaya başlıyorum.
Karakter çıkmıyor.
Çıkmıyor vallahi. Aha bana Rosa'nın şeyi çıktı.
Aa çıktı. Aksesuarı.
Büyüme ışı, ışılığı mı ne? Bakalım hadi.
İki yazdı ve Rico.
Rico mu geldi? Sen hemen iki tane mega kutunu aç.
Açacağım.
Ve efsane bir çıksa çok iyi olur. Arkadaşlar sahte Brawl Stars ama gerçek Brawl Stars'ın tıpatıp aynısı arkadaşlar.
İki mega yazdı.
Tıpatıp aynısı.
Açayım.
Sadece bir elması her şeyi alma falan var.
Ya üç yazdı. Kostümler max zaten.
Efsane bir çıkınca üç mega kutu olsun mu?
Dört dört.
Yok ya, iki olmuş.
Aa, Rosa çıktı.
Nasıl mı çıktı? Tamam.
He. Bir yazdı mı çıktı acaba ya?
Ben şu an hiçbir şey çıkmadı.
Yok lan. Hemen iki mega çekildi. Dört yazdı.
Neyse boşlar mı? Geldi mi?
Niye üç yazdı? Gelmedi.
Şu anda tıkır tıkır basıyorum. Bir şey de çıkmıyor.
Ondan sonra hep ondan sonra şey yapalım mı?
sekiz tane. yedi. Ne yapalım?
Normal maç ya da dostluk maçı falan filan.
Bilmiyorum ya.
Yaparız yaparız.
Biraz daha mega kutu açarız belki.
otuz üç tane kaldı benim. Seninki bitti diye.
Aynen biraz da mega kutu açarız, tamam.
Seninki bitti ya.
Aynen benimki bitti. Seninki de bitince gel biraz daha mega kutu açacağız, tamam.
Hmm.
Ben biraz daha açayım çıksın.
Megalardan direkt çıkabilir. Ama çıkmıyor.
dört yazıyor.
Bana iki yazdı, çıkmıyor. Çıkmıyor.
Vallahi çıkmıyor. Bak uzun süre çıkmazsa hemen videoyu kapatacağız ha, ona göre. Sadece bu cezalı kutu açılmadı. Çık bir şey, Daryl çıktı arkadaşlar, tamam. Sana bir şey çıkmıyor.
Bana hiçbir şey çıkmıyor.
Ve bir efsane çıkarsak videoda.
Yedi tane kutu kaldı.
üç yazdı.
Bana dört tane kutu kaldı ya.
Vallahi ben yapacağım bir elması, bütün herkese bir şey yapacağım.
Max yiyeceğim.
Maxlayacağım. Bir elması hemen şuradan maxlayayım.
İki yazdı ve e, Primo. Son bir tane kutu kaldı.
Tamam geldi. Hmm.
Son bir tane. Lan da
Tamam arkadaşlar, bütün karakterlerim maxlandı. Şuradan da yine geldi. Tamam ben buradakileri açmaya devam edeyim o zaman.
şey
Bir yaz.
e, Primo ceza.
Aha Piper çıktı. Destansı çıktı arkadaşlar, çok iyi.
Ben de maxlayacağım bir daha.
Nefes nefese kaldım.
Karakterim yok. Ben de maxlayacağım.
Tamam ben bir daha basıyorum basıyorum. Bir elması maxlayacak mısın?
Maxlıyorum. Upgrade yaptım.
Great. Tamam. Ya da cezada sadece mega kutu açalım. Aa bana Piper çıktı, ben niye cezamı çekmiyorum? O mega kutudan sayılmaz arkadaşlar, açtık ama.
Hmm.
Ee, bak yine karakterleri maxlarız. Ee, tamam mı? Öyle karakter çıktığında yine mega kutu açacağız. Öyle bir şeyler yaparız. Tamam.
Jackie.
Jackie bende yok.
Jackie çıktı.
Ama anne niye? Aha ben kaç kere mega kutu açtım. Dur arkadaşlar ben maxlayayım şunları. Bir daha geleyim.
Evet, maxlamayak bir daha.
Ha?
Bir daha maxlamıyorum.
Tamam bir daha maxlamayız ya. Kendimiz maxlarız.
Yani o kadar.
Abi karakter çıkmıyor. Hilesini buldum oyunun, ne güzel. Ben yine buradan şunları açmaya başlarım. Poco! Daha yeni mi çıkıyorsun?
Ve Sandy.
Sandy mi?
Göstersin arkadaşlar ya da ben seçerim Sandy'yi.
Aynen aynen. Sandy mi çıktı gerçekten?
Dur. Aynen bak.
Oha. Dur bakayım gösterebilecek miyim? Bakayım bana da Barley çıktı. Çabuk çabuk.
Dur dur ben seçeyim.
Tamam. Zaten arkadaşlar sesini duymuşsunuzdur.
Ben ana sayfaya gel.
Ben de ilk, sana iki, iki tane mega kutu açacağız beraber gördüğünüz gibi.
Ana bak. Sandy çıktı.
İki tane mega kutu açacağız şimdi. Pardon ben yanlışlıkla karakterlere geldim.
Dur ben de açayım. Ben çekeyim.
Aa sana Jacky de çıktı. Sen dört tane mega kutu aç.
Ay ben onu yaptım. Cezasını yaptım onun.
Ha. İki oldu sanırım. Hatta üç bile olmuş olabilir. Ben de şuna geleyim yine.
Ben dükkanına hep büyük kutu attım.
Bu arada arkadaşlar yüklemek istiyorsanız yani
Google'a girip Brawl Stars A P K yazıp aşağı gidip
ya aşağı gitmiyorsunuz. Yani üste çıkar mı bilmiyorum sizde ama bir tane e, mor pem ama arkadaşlar onu başka bir videoda ben size anlatırım ve Rico.
Rico daha yeni mi çıkıyor?
Vallahi daha yeni çıkıyor.
<laughs>
Sen de biraz videoyu gözüksene Penny.
Penny.
Sana da daha yeni mi çıkıyor?
Bana daha yeni Penny çıkıyor.
Tamam ben iki tane mega kutumuzu hemen açayım.
Ben de hemen alacağım. Yeni tek bir tane süper enderman kalmış. O da galiba bir
Ay iki tane açtım, ben üçüncüyü de açtım. Olsun.
çıkmadı.
Ee, ben şunları da bir maxlayayım. Bekleyin arkadaşlar ben maxlayıp geleyim ya. Başlattım. Maxladım. Bakayım.
Bibi!
Bir çıktı sana. Tamam. Senin hemen cezanı çek.
Çekeceğim.
Ben arkadaşlar bütün karakterimi maxladım. Zaten hepsi maxlanmış.
<laughs> Ben altı tane sandım.
Bakıyorum. Ya çıkmadı. yüz tane kutularımızı açıyorum hemen.
İki tane açıyorum.
Basıyorum basıyorum çıkmıyor.
İkincisinden bir şey çıkmadı.
Çıkmadı mı? Tamam. Hadi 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 biraz çık. Çıkma çıkma. Aa en çok karakter çıkaran kazanır mı? Öyle mi yapacağım?
Çıktı ve Daryl.
Bana da Carl çıktı.
Daha yeni sana Carl çıkıyor ya.
Sana daha yeni Daryl çıkıyor. İkimiz, ikimize de destansı geldi.
Ama Daryl zaten dedim.
Pardon ne destansı? Süper Ender. Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim.
İki yaz. Diğer kutuda üç yaz.
Hemen tamam ben ikinciyi de açtım.
Ah be. Benim daha büyük kutular bitmedi. İki tane var.
Tamam. Hemen hemen hemen.
Ve bitti.
Bitti mi? Çıkmıyor işte çıkmıyor. İki yazınca çıkacak büyük bir ihtimal.
Çıkmıyor.
İki yazınca çıkacak.
Aynen.
Basıyorum basıyorum çıkmıyor.
Çıktı. Bir çıktı.
Bir mi çıktı sana?
Ee, he.
Tamam.
İkinci destansı.
İkinci destansım mı?
Bir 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 de bir.
Ben de bir, sadece bir tane destansı var, o da Piper ve bir çıktı bana da.
Bir. <laughs> Şansa bak.
Benim de, sen, sen mega kutuları açtın mı?
Açmadım, dur hemen açayım.
Tamam.
Sen de aç.
Ben de iki tane açtım.
Lan bitti ya.
Yine mi şarjım bitti? Tamam, sen girersin.
Ben giderim.
Tamam.
Mega'yı da açarım.
Tamam, bundan çıkmadı bir şey.
Üç yaz.
Bundan da çıkmadı.
Geliyorum.
Tamam ay. Şuradan ben bir karakter, iki tane karakterim çıkmış, neler? Carla B.
Gol.
Bakalım bu maxlanacak mı? Hayır. Bir seviye oldu. Bir kaç seviye olacak? Bakalım.
O beş olur ya.
Olmadı bak. <laughs> Dört oldu.
Dört oldu.
Ee, o zaman arkadaşlar ben baş, açmaya başlayayım mı?
Başla başla.
Tamam.
Ben de gelirim. Ya da başlama, ikimiz aynı anda mı açsak?
Boş ver, boş ver, sen girer açarsın.
Başla. İki yaz.
Aha. Kamera düştü. Sen hemen gel. Çıktı, ne çıktı? Carl'ın e, aksesuarları çıktı.
Aksiyon sıcak egzoz.
Sıcak egzoz. Ne ara yedi seviye yaptık onu ve Nani.
Ve Nani. Üçüncü destans.
Nani nani nani. Oh oh nani. Nani nani nani. <laughs> İki hemen iki tane mega kutumu açayım. Üç tane destansım oldu benim.
Ay.
Ama senin en azından bir tane efsanevim var.
Aynen.
Efsaneyim efsane.
Biz sen Carl'ın cezasını çektin mi?
Çektim.
B'nin.
Çektim. Çektim ya, ben çekerim. Unuttuysam da ne yapalım artık.
<laughs> İki yaz karakter çık. Gideceğim.
Aha Jackie.
Tamam. Şaka şaka gitmiyorum.
Gitme gitme, gel gel.
<laughs> Sen daha yayınmayacak gözüküyor.
Ama gelene kadar yani hileli de.
Gerçekte de öyle.
Gerçekte de geliyor. Çok beklemiyoruz.
Ya keşke gerçekte de böyle olsa ya.
Ya bir şey yok. Gerçek gibi burada zaten. Hadi bir Leon çıksın bari. Sende efsane var en azından. Bir Crow da çıkabilir.
Aynen. Yani benim iki bir onuncu karakterim ya da dokuzuncu karakterim sende oldu. Varsa tabii o kadar.
Ben kaç tane karakter çıkardım acaba? Aa, bazılarını. Arkadaşlar üç tane karakter değil aslında. Ben bayağı bir karakter çıkardım baksanıza. Hepsi sıfır. Sıfır. Hepsi sıfır. Sıfır kupa olanların hepsi.
Arkadaşlarım geliyorum.
Tamam.
Geliyorum.
Ben de şunları maxlayayım.
Kimse.
Bir YouTuber.
Kaç altı level oldu? Nani Reis.
Nani Reis. <laughs> Hmm.
Nani.
Lan çok güçlü ya.
Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle takip eder. Tamam.
Neden takip ediyor?
Takipçi.
<laughs> Kopya çekmek için oradan diyor, ondan sonra ondan diyor.
Bakalım. Hadi sen de açmaya başla hadi. Abi efsane bir çıksın bari. Dur ben hepsini maxlayayım ya da bir elmas. Valla böyle hile yapıyoruz ama arkadaşlar biz de ne yapabiliriz?
Ve ne çıktı?
Sprout.
Sprout. Birinci gizemli.
Ben bende gerçekte de var Sprout.
Ben de ikinci gizemli, pardon, Mortis'in de var.
Bizim ortasında mı vardı?
Hı hı, ikinci gizemli.
Tamam hemen. Arkadaşlar bende yine bunlar var. Um,
Üç azı ve Piper.
tamam ben de bir tane karakter çıksın videoyu bitiririz. Sen cezanı çek.
Dur ben iki tane, ben dört tane mega açacağım. Diğer ceza çekmedim ya.
Ne çıktı ki sana?
Şey çıktı ya.
Sprout.
Hı hı.
Dört tane şey var. Sonra ben de bir tane karakter çıkartayım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videodayken aha!
Videoyu bitirmeyelim.
Oha! Spike çıktı.
Spike çıkmıyor.
Tamam efsanevi çıktı. <laughs> Burada videoyu bitiriyoruz. Ben, ben iki mega kutuyu da açayım da.
Aa, iki, sen de Spike'ı seç.
Bu arada arkadaşlar.
Robo Spike seç.
Aynen arkadaşlar bu arada e, video video dışında bunu hiç oynamayacağız. E, videoda yine çekersek oynarız diye düşünüyorum. Aynen öyle yaparız. Ben oha ben kaç tane mega kutu açtım.
Ben karakter çıkartmam da kupa kasarım ya da başka dostluk mu?
Hayır kupada kasmıyor. Tamam. E, dur dur sen bırak gel yanıma. Gel yanıma gel gel gel. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. E, aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sen de bir şey desene. Tamam.
Biraz daha biraz daha video sürseydi keşke.
Bilmiyorum kendinden kapanabilir şimdilik. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kaç kere söyledim ya. <laughs> Vallahi hemen şuradan kapat.
Bay bay.